Merhaba olsun, günaydın olsun. Hayırlı sabahlar olsun bacılarım, kardeşlerim. Ne yaptınız, ne ettiniz? Ne oldu? Yelizan! Yelizan! Dur ebe kayfa yapıp geliyorum. Günaydın olsun. Hayırlı sabahlar olsun bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. Nebahat Ayşe bacınızın YouTube kanalına hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. Sabah kalktım. Bulaşıkları elimle yıkadım, azdı. Akşamdan yıkayamadıydım. 2-3 bardaktı, 2-3 tabaktı. Makine akşam çalıştırdıydım. Onlar da dedim sabah elimle yıkarım ufak tefek. Geri günaydın olsun. Dur geliyorum. Dur geliyorum Johnny. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur sana hemen jelibon tabağa koyayım da getireyim. Benim torun da diş çıkarıyor. Hiç durmuyor. Geri günaydın olsun. Hayırlı sabahlar olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kendime kayfa yaptım. Çayı da demledim. Dedim kayfa yaparken size bir göstereyim. İnşallah siz de iyisiniz. Canlarım benim. Ablanıza abone olun. Ablanızı izleyin canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. Geri günaydın olsun. Hayırlı sabahlar olsun. Bacılarım, kardeşlerim, inşallah siz de iyisiniz. Kayfaltı edenler şekerle bal olsun. Canlarım benim. <clears throat> Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? İnşallah siz de iyisiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. <clears throat> Canlarım benim. Geri mutfağıma hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz canlarım benim. Hakkınızı helal edin canlarım benim. Şöyle masanın üstüne koyayım da. Geri Nebahat bacınızın evine hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim.
Bugün bizim Aksaray çok güneşli de kuru ayaz var. Çok kuru ayaz var ki nasıl? Doğalgazlar yanıyor. Benim torunum benim yanımda olduğu için kısıkta yakıyoruz. Açıp kapatırsak çok şey fatura geliyor. İnşallah hepimizin kışı iyi geçer. Geri günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun. İşe gidenler, Allah hepinizin işinizi gücünüzü rast getirsin, selametle. Allah kimseyi perişan etmesin, canlarım benim. Ben bir şu torunuma biraz yiyecek koyayım. O şu an yiyecek vermesem <laughs> kıdırıyor, ağlıyor. Çocuk değil mi? İster istemez yiyecek ister. Ben de ona biraz vereyim. Jelibon o gün aldıydım. Tabağa koyayım da vereyim de yesin. Kahvaltımı hazırladım. Kuşluk namazını kılayım. Dedim size bir video çekeyim. Sabah saati. Yelizan, gel sana jelibon tabağa koydum da ye. Torunlar evlattan tatlı olur canlarım benim. Kafanızı ağrıtmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun canlarım benim. Al Johnny. Al. Abo. <laughs> Hadi kurbanı. Oraya mı oturacağım? Ben şu kahvemi içeyim. Gelin beraber kahve içelim. Nebahat Ayşe bacınıza abone olun. Ablanızı desteksiz bırakmayın canlarım benim. Kurban oldum. Allah kimseyi perişan etmesin. Kimse kimseye muhtaç etmesin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Canlarım benim. Hadi gel Johnny, onlar senin elbise çoraplarını eben yıkadıydı. Peteğin üstüne attım, dedim kurusun. Gece torunumu değiştirdim. Sandalyenin üstüne çıkıyor. Hadi memeni de çıkar. Hadi Johnny. Hadi geri Allah'a emanet olun. Sayın sevgili takipçilerim, canlarım benim. Nebahat Ayşe bacınızı unutmayın. Abone olun. Ablanıza destek olun. Ablanızı desteksiz bırakmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle, büyüklerin ellerinden öperim, küçüklerin gözlerinden öperim. Bugün salı, bu bugünkü video, canlarım benim.